Lüdmila Lefterova genç üüredici, angısı kendi zanaat yolunu ayırarkana kendi ana küüyünü seçmiş. Komrat kasabası Mihail Çakir adına kollecini başardıktan sora Tülüküüyü Gündoosu uşak başçasına işlemää gelmiş. Annadêr, ani üüredicilii ayırmaa ona yardımcı olmuş yaşamanın bir olayı.
Nesoy benim aklıma geldi üüredici olmaa. Bän ilk üüredici kendi aylemdä. Açan bän gelirdim buraya uşak başçasına, da açan te bu bitki gün bitirärdik uşak başçasını, bizdä vardı programa, neredä bizi kutladılar, mamular hepsi siiredärdilär. Da bizim bir terbiedicimiz Anna Nikolaevna Zabun. Da orada vardı aaç. У лукоморья дуб зелёный. O aaçta vardı çok-çok yapracıklar. Da o yapracıklarda yazılıydı, kim angı işi ayıracek büüdän. Lüda Lefterova, воспитатель yazılıydı.
Üüredici olmaa deyni diil sade bilgi hem becermäk, ama üreendän duyguların hem sevgi uşaklara lääzım olsun, nışannêêr Lüdmila.
Bän bu işi beenerim, mayıl olêrım üüredicilerä, ani üüredici o ölä bir kişi, benimcä üüredici o bir kahraman. Bunu, bu zanaatı ayırmaa deyni lääzım te buradan te gelsin, Da içindän gelsin da, o demek ki bän ayırdım bu zanaatı.
içindän gelsin.
Bän üüredici, ani beenerim kendi işimi, yaşêêrım kendi işimnän, bana deyni, beni beensin uşaklar, bana başka bişey diil lääzım. Bundan kaarä uşaklar beni beenerlär, bän dä beenerim uşakları, bana kolay.
Ana dilini üüretmää hem onu uşaklara sevdirmää deyni uşak başçasında hepsi lääzımnı koşullar hem tertiplär var. Uşaklar, ana-bobalar bu proţestä aktiv pay alêrlar. Yardımcı bu uurda olêr multilingval üürenmesi programası, nışannêr Lüdmila.
Antem programaylan işleeriz, o kurulu ii. Bän sizä söleyecäm, ani o kurulu çok ii. Onunnan kolay işlemää, neyi geçeriz gagauz dilindä, onu geçeriz rumın da dilindä. O programada toplu o temalar, angılar uşaa lääzım olacek her erdä. Neredä bän bulunêrım, ne bän yapêrım, angı zanaatları severim, benim evim, benim Moldovam. Herbir temanın bitkisindä var analarlan, bobalarlan iş. Onnar uşaklarlan barabar yapêrlar da getirerlär geeri bizä, biz kontrol ederiz onnarı.
Uşaklara gagauz dilini sevdirmäk. Bu prinţipi Lüdmila Nikolaevna hergünkü işindä kullanêr.
Hep tä savaşêrım, her kerä tä söleerim, ani beenin kendi ana dilinizi, koruyun, sevin onu. Ne kim dä siz, neredä gitmeseniz, bilin, ani siz gagauz, sizin var eriniz, sizin var vatanınız hem var diliniz.
Lüdmila Nikolaevnanın zanaat yolu o regionun üüretmäk sistemasında çalışan gençlerinä deyni halkımızın kulturasını hem dilini ilerletmesindä örnek olêr. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.
Sevgi ana